Bu video İtopya'nın katkılarıyla hazırlanmıştır. Sizin katkılarınız ise Yusuf Kayaalp kanalına abone olup videoyu beğenmek. Böylece iki milyon aboneye olan sürecimizde bizlere mobbing etkisi yaratabilirsiniz. Amerikalılara bak. Gelmişler beni kendi ülkemde tehdit ediyorlar. Ulan bre kafirler. Siz görürsünüz. Aman efendim, stratejik ortağımız hakkında ileri geri konuşmayın. Lan başlatma stratejik ortağına. Müslümanın ortağı Müslümandır. Bundan sonra ömrüm Amerika ile mücadele etmekle geçecek. Aileme de vasiyetim budur. Kardeşim ben koskoca Suud kralıyım. Dedelerim tırnaklarıyla kazıya kazıya bu hanedanı oluşturdu. Ayakta durabilmek için kimseye minnet edip kıçını yalayamam. Öyle mi? Yok be hoca. Çatal ile mi elim ile mi şey yapayım onu düşünüyordum. Suudi Arabistan. Petrol dolu zengin çöller, şatafatlı saraylar, altın kaplamalı arabalar ve tüm bu güzelliklerin içinde aile içi taht kavgaları. Ne olursa olsun Suudi Arabistan, sen Orta Doğu'nun en zengin devletisin. Ha, biraz fazla Amerikan hayranlığım var. Bu sebeple sana Suudi Amerika dersem bozulma. Çünkü okyanus ötesindeki devin coğrafyadaki en iyi iki arkadaşından birisi sensin. Bence yeni dostluklara merhaba de. Mesela altı yüz kilometre ötendeki Türkiye'ye. Ne? İkinci Mahmut Kral'ın büyük dedesi Abdullah bin Suud'un kellesini mi aldı? Ha, sen bu yüzden Türklere ayar oluyorsun. Anladım hocam. Amerika'nın kuklası olmaya devam edebilirsin. Suudi Arabistan tarihi Amerika'nın sıkı dostluklarıyla gündeme gelen krallar ve devlet adamlarıyla doludur. Özellikle Amerikan Başkanı Roosevelt ile birinci Suud Kralı İbn Suud'un bin dokuz yüz kırk beşteki görüşmesiyle başlayan Amerika-Suudi Arabistan ilişkileri günümüzde zirveye ulaşmıştır. Amerikan şirketleri Suud petrollerini işletiyor ve bunun karşılığında Beyaz Saray Arabistan'ı hem silahlandırıyor hem de onların orta çağdan kalma geleneklerine göz yumuyor. Hatta Suudi Arabistan Amerika'da avukatlar ve sivil toplum kuruluşlarını fonlayarak Pentagon'da etkili bir Suudi lobisi dahi oluşturmayı başarmıştı. Tüm bu olanlara rağmen Suudi Arabistan'ın üçüncü kralı Faysal ailesinin aksine yeri gelince Amerika'ya raconunu kesmiş ve İsrail'e destek veren Batı'nın canını okumuştur. Faysal petrolü sadece zenginlik kaynağı olarak değil bir güç ve diplomasi aracı olarak kullanarak dünyanın ekonomik sistemine büyük bir darbe vurmuştu. Sözleriyle değil eylemleriyle tarihe yön veren Faysal'ın dönemi güç ve direncin sembolüydü. Haydi arkanıza yaslanın ve Orta Doğu dosyası serimizin bu bölümünde sizlere kum fırtınasının efendisini takdim edelim. Tarih bin dokuz yüz otuz iki. İbn Suud İngiliz desteğiyle krallığını ilan etmiş ve kuruluştan sadece altı yıl sonra ülkede petrol olduğu keşfedilmişti. İngilizlerin sıfatül eşkal morarmış olsa da petrol keşfi Suudi Arabistan'ı Amerika'dan sonra dünyanın en çok petrol üreten ikinci ülkesi konumuna getirdi. E tabii ki de doğal olarak dostlarım Suud Hanedanlığı petrolün zenginliğiyle büyük bir ekonomik kalkınma yaşadı. Kral bin dokuz yüz elli üçte ölünce geriye mesir macununun eseri olarak onlarca erkek evlat bıraktı. Şaka yapmıyorum dostlarım, kralın kırk kırk beş tane çocuğu olmuştur. Kızları saymıyorum bile. Yani lavuk boşuna kurşun yakmamış. Ha, ekstra bilgi, günümüzdeki Suudi Arabistan kralı dahil tüm Suud krallarının da babasıdır. Yani herif öyle bir tohum atmış ki sıra bir türlü torunlara gelmiyor. Ama sen biraz sabırlı olabilirsin adamım. İbn Suud'dan sonra tahta en büyük oğlu Suud bin Abdülaziz çıktı. Veliaht Prens de kardeşi Faysal ilan edildi. İkisi de babasının döneminde çok rahat bir hayat yaşamış ve devlette etkili makamlarda bulunmuşlardı. Evet, Suudilerde parlamento ve kabine hep aile üyelerinden oluşurdu.
Bundan dolayı abi kardeş devlet yönetmenin en ince ayrıntılarını öğrenmenin yanında bizzat tecrübe etmişlerdi. Ancak yeni kralın ilk yılları kardeşlerinin sesini kısmakla geçti. Bu dönemde bir baskı hükümeti kursa da arsa için kardeşlerinin birbirine girdiği bir dünyada aile arasındaki güç mücadelesini engelleyemedi. Suud bin Abdülaziz devlet yönetiminde pek de başarılı değildi. Onun aldığı hatalı kararlar ülke içerisinde istikrarsızlığa yol açınca hanedan kardeşi Faysal'ı bin dokuz yüz elli dörtte başbakanlık görevine getirdi. Faysal'ın başbakanlık görevine getirilmesi abi kardeşin arasını açmıştı. Bu tarihten itibaren ikili güç mücadelesi için birbirleriyle rekabet etmekten çekinmedi. Faysal başbakan olarak öncelikle ekonomiyi düzeltmeye odaklandı. Savurgan devlet harcamalarını kıstı, vergileri arttırdı ve yolsuzlukla mücadele etti. Petrol gelirlerinin daha etkili kullanılması için yeni programlar oluşturdu ve altyapıyı güçlendirdi. Eğitim, sağlık ve sosyal hizmetler alanında da önemli adımlar atan Başbakan Faysal'ın bu reformları kral olan abisi tarafından eleştirildi. Sadece abisi değil, kralın çevresindeki muhafazakar bir kanatta Faysal'ın reformlarından rahatsız oldu. Ancak kralın eleştirilerinin arka planında Faysal'ın artan gücü vardı. Kardeşinin bir anda sivrilmesinden korkan sarımsak kokulu bu lavuk kendi yöntemiyle kardeşine baskı yaptı. Faysal ise abisinin reformlarına engel olduğunu söyleyerek protesto amacıyla bin dokuz yüz altmışta başbakanlıktan istifa etti. Ancak Faysal'ın devlet adamı imajından mütevellit kraliyet ailesi onun tekrar başbakan olması için gerekli desteği verdi. Krala göre bu desteğin arkasında Faysal'ın bin dokuz yüz altmış iki yılında Washington'da A B D Başkanı Kennedy ile yaptığı gizli görüşmenin bir parmağı vardı. Gerçekten de bu görüşmeden sadece bir ay sonra Faysal aile üyelerinin desteğiyle tekrar başbakan oldu. Faysal'ın ikinci başbakanlık döneminde yepyeni reform paketleri hazırlanmıştı. Fetva vermek için yirmi hukukçudan oluşan bir yüksek konsey kurulması kararlaştırıldı. Kadın hakları ile ilgili çeşitli yasa taslakları hazırlandı. Yurt dışından uzman doktorlar getirip sağlık sektöründe atılım yapmak için büyük bütçeler ayrıldı. Vergi kanununda yenilikler hazırladı ve sağlık ile eğitimi ücretsiz bir hale getirdi. Yargının bağımsızlığı için Adalet Bakanlığı'nı kuracağını vaat etti. En önemli girişimi ise kölelikle ilgiliydi. Evet, Suudi Arabistan'da hala kölelik devam ediyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nda bin sekiz yüz kırk yedide sona eren bu uygulama Suudi Arabistan'da halen daha devam ediyordu. bin dokuz yüz altmışların başında Arabistan'da yaklaşık üç yüz bin köle nüfus tespit edilmiştir. Faysal, Fransa ve Britanya gibi ülkelerin de baskısıyla bin dokuz yüz altmış ikide köleliği resmen kaldırmıştır. Tabi dostlarım, bu reform hareketleri sizi aldatmasın. Zira Faysal koyu bir dindar karaktere sahipti. Tek derdi Soğuk Savaş yıllarında değişen dünya şartlarına ayak uydurmaktı. Evet, değişmeyen tek şey değişimdir dostlarım. Bu sebeple siz de artık zincirlerinizi kırın ve İtopya nokta com'un Kasım fırsatlarına göz atın. İTOPYA aşevi görevi görmeye devam ediyor dostlarım. Zira yılın en çok beklenen kampanyası Süper Cuma yirmi dokuz Kasım saat yirmide başlıyor. Bu ay özel sizlere birçok üründe muhteşem indirimler hazırladık. Bilgisayar parçaları, notebooklar, gaming ekipmanları, konsollar, monitörler ve Çatalca'da yirmi dönümlük arsalar. Hepsi İTOPYA mağazalarının raflarında yeni sahiplerini bekliyor. Ayrıca tüm bu nimetlerin yanında bir de siz değerli dostlarıma harika bir sistem hazırladık. Teknolojinin son harikasından biri olan bu uygun fiyatlı sistem başımızın gözümüzün sadakası olsun. Sadaka dediğime bakmayın ha. Ekran kartı tarafında güncel mi güncel R X altı bin altı yüzü kullandık. bin seksen piksel oyunculukta bize yeterli performansı sağlıyor. İşlemci olarak Intel'in on üçüncü neslinden i üç bulunuyor. Fiyat performans dediğimiz zaman gönlünüzde bu işlemci taht kurabilir artık. Ayrıca iki adet sekiz gigabayt, toplamda on altı gigabaytlık RAM'de cabası. Sistemin devlet arşivlerini görecek depolama alanımızı da bu efsane hızlı M iki S S D sağlayacak. Baba evde yokken huzur olur ama anasız ne ben ne de bu sistem iş yapar. Anakart görevini de Asus'un bu Prime kartı sağlayacak. Ev sahipliği görevi de PowerBus'tan altı yüz elli wattlık kasamıza kalıyor. Haydi bu sistem ve daha fazlası itopya nokta com'da sizleri bekliyor. Nerede kalmıştık? Ha evet, Faysal'ın ayak uyduran reformlarında. Faysal işleri yoluna sokmak için çaba sarf ederken kral olan abinin kıçına rahat batıyordu. Savurgan devlet harcamalarıyla yaptığı israf yetmiyormuş gibi Nasır liderliğindeki Mısır'la rekabet haline girmesi gerici rejimini de zayıflatıyordu. Başta hanedan üyeleri olmak üzere devletin tüm kademelerinde krala artan bir nefret vardı. Faysal bu nefreti kendi lehine çevirdi. Kralın tedavi için yurt dışına gittiği bir dönemde hemen kral yanlısı herkesi tasfiye etti. Tüm kritik makamlara kendisine sadık adamları getirdi ve gölge bir kabine oluşturdu. Kral Suud bin Abdülaziz ülkeye dönünce yeni tablodan rahatsız oldu. Hatta Faysal'ın tüm reform yenilemelerini reddedince Faysal iktidarı zorla ele geçirmek için krala baskı yaptı. Efendim sizi götürmeye geldik. Ulan o Faysal denen kedi kılıklı herife boyun eğeceğimi mi düşünüyorsunuz lan? Lütfen bize zorluk çıkarmayın. Çıkartırsam ne yaparsın? Yok soruyorum abi, çıkartırsam ne yaparsın diye. Kral her ne kadar baskıya karşı gelmeye çalışsa da hanedan Faysal'dan yanaydı. Baskıya boyun eğmek zorunda kaldı ve Mart bin dokuz yüz altmış dörtte kardeşi Faysal'ı naip ilan etti. sekiz ay sonra bu sefer de bir aile darbesiyle sembolik oturduğu tahttan indirilip sürgüne gönderildi. Böylece Faysal üçüncü Suud kralı olarak tahta çıktı. Kral olunca ilk işi başbakanken hazırladığı reformları uygulamaya geçirmek oldu. Ama başı bir nevi beladaydı. Zira kendi ülkesi dahil Orta Doğu'da pan-Arabizm yani Arap milliyetçiliği yükselişteydi. Bu sosyalist milliyetçilik akımı aynı zamanda anti-monarşist fikirlere sahipti. Başını Mısır'ın çektiği bu yükselişten tedirgin olan Kral Faysal, seküler olarak gördüğü sosyalistlere karşı panislamizm hareketini destekledi. Bu tutumu yüzünden tıpkı abisi gibi Cemal Abdülnasır ile rekabete girdi. İkili arasındaki rekabet Kuzey Yemen İç Savaşı'nda daha fazla belirginleşti. Faysal Yemen kralını desteklerken Cemal onu devirmeye çalışan sosyalist devrimcileri destekledi. İki lideri bir araya getiren tek şey İsrail tehlikesiydi. Faysal daha gençlik yıllarında Filistin davasına destek veriyordu. Bu sebeple tıpkı diğer Arap devletleri gibi İsrail'i yok etmek istiyordu. Özellikle Mısır İsrail'i müthiş derecede endişelendiriyordu. Bu endişe bin dokuz yüz altmış yedi yılında Arap-İsrail savaşlarına bir yenisini ekledi. Kral Faysal doğrudan savaşa girmese de Araplara mali ve askeri destek sağladı. Savaştan sonra bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Avusturyalı bir fanatik Hristiyan Mesih'in gelişini hızlandıracağına inandığı için Mescid-i Aksa'nın Kıble Mescidini ateşe verdi. Yangın hızla büyüdü ve mescidin büyük hasar almasına sebep oldu. Olay tüm Arap dünyasında şok etkisi yarattı. Özellikle Kral Faysal yaşanan bu kundaklama haberinden oldukça etkilenmişti. Saldırı sonrası Fas'ta bir konferans düzenlendi ve yirmi beş İslam ülkesi bu konferansa katıldı. Faysal toplantıda tarihe geçecek şu konuşmayı yaptı. Kardeşlerim, neyi bekliyorsunuz? Uluslararası vicdan denen şeyi mi bekliyorsunuz? Hani neredeymiş o? Mukaddes Kudüs-ü Şerif sizi çağırıyor. Kendisini kurtarmanızı bekliyor. Kral Faysal babası döneminde başlatılan A B D ilişkilerini olumlu bir şekilde sürdürmeye devam etti. Çünkü kendisi ateşli bir antikomünistti. Orta Doğu'da yükselen Sovyetler Birliği etkisinden feci halde endişeleniyordu. Bu sebeple Amerika ile ortaklığına devam etti ve bunun karşılığında Amerika Suud ordusunu modernize edecek silahlar gönderdi.
Tüm bunların dışında bin dokuz yüz altmışlar Orta Doğu'da darbelerin yılıydı. Kral Faysal da bu darbelerden oldukça korkuyordu. Özellikle Muammer Kaddafi'nin bin dokuz yüz altmış dokuzda Libya'da kralı devirmesiyle sonuçlanan darbesi Suudi Arabistan'ı feci şekilde endişelendiriyordu. Bu sebeple Faysal muhalefeti bastırmak için çeşitli eylemlere girişti. Bu eylemlerin anayasaya aykırı olduğu söylenince de Faysal anayasamız Kur'an'dır diye yanıt verecekti. Faysal aralarında generallerin de bulunduğu yüzlerce subayın tutuklanmasını emretti. Ona göre tutuklanan bu askerler bir darbe girişimine yeltenecekti. Gerçekten de ülkede Nasırcı bir hareket türemişti. Subaylar kralı devirerek Arabistan'da sosyalist bir rejim kurmayı amaçlıyorlardı. Lakin Faysal tüm bu girişimleri engelleyerek tahtını güvence altına aldı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Mısır İsrail'e sürpriz bir şekilde saldırarak yeni bir savaş başlattı. Ancak Amerika ve Avrupa yine bu savaşta İsrail'i destekleyerek Arapları karşısına aldı. Özellikle Faysal Amerika'nın bu desteğine feci halde öfkelenmişti. Artık Filistin onun kişisel davasıydı. Sorunu çözmek için kendi çapında bir arayışa gitti ve çözüm olarak petrolü diplomatik bir silah olarak kullanmaya karar verdi. Böylece başını Faysal'ın çektiği petrol ihraç eden Arap Ülkeleri Örgütü yani OPEC, Batı'ya İsrail'e verdikleri destek nedeniyle petrol ambargosu uygulamaya karar verirler ve petrol üretimini kısıtladıkları gibi fiyatları da şişirirler. Arap Ülkeleri Örgütü fiyatları yükseltmiş ve arz azalmasına rağmen talep aynı kalınca petrol fiyatları dünya genelinde müthiş derecede artmıştır. İsrail'e destek veren Amerika, Hollanda ve Danimarka yani petrole oksijen gibi ihtiyaç duyan birçok gelişmiş sanayi ülkesi ekonomik olarak büyük bir darbe yemişti. Tarihte ilk kez bir Arap lideri diplomasi ve savaş dışında bir yöntemi devreye sokmuştu. Ancak İsrail geri adım atmadı. Tabii ki de Araplar da. Bu sefer de Tahran'da toplanan OPEC petrolün varil fiyatını yüzde yüz otuz oranında arttırdı. Bu resmen Batı'nın fişini çekmek anlamına geliyordu. Petrolün fiyatı bir anda dörde katlandı. Amerika ve Avrupa enerji krizine girdi. Hatta Avrupa olağanüstü önlemlere girişti. Mesela İngiltere'de hükümet evlerin sadece tek odasının ısıtılması çağrısında bulunurken Hollanda'da hükümet limiti aşan elektrik kullanıcılarına hapis cezasını gündeme getirmişti. Ayrıca birçok Avrupa ülkesinde hafta sonları uçmak, araba sürmek ve bot kullanmak yasaklanmıştı. Amerika'da da durumlar berbattı. Yakıt tasarrufu için otobanlara hız sınırı getirilmiş ve gün ışığından daha fazla yararlanma uygulaması başlamıştı. New York borsası ambargonun ilk altı haftası doksan yedi milyar dolar değer kaybetti. Ez cümle Avrupa ve Amerika neye uğradığını şaşırmıştı. Tarihte ilk kez sanayileşmiş ülkeler sanayi öncesi devletlerin baskısıyla harap bir duruma düşmüştü. Doğrudan Amerika'ya hedef alan bu ambargo dünyadaki ekonomik sistemin de çökmesine sebep olmuş ve felaketleri beraberinde getirmişti. A B D Dışişleri Bakanı ambargoyu bitirmek ve Faysal'ı tehdit etmek için Suudi Arabistan'a geldi. Daha söze başlamadan Kral Faysal İsrail'e olan desteğiniz biterse ambargo da biter diyerek tavrından ödün vermedi. Dışişleri Bakanı ise cüretkar bir şekilde ambargo sona ermezse petrol kuyularınızı bombalarız diyerek tehditlerine devam etti. Faysal ise Amerika'nın bu tehditlerine karşı şu efsane konuşmayı yaptı. Tabii ki petrol kuyularımızı bombalayabilirsiniz. Fakat unutmayınız ki biz ve atalarımız hurma ve deve sütüyle yaşıyorduk. Yine öyle yaşayabiliriz. Ancak artık siz petrolsüz yaşayamazsınız. Kralın bizde R yok demesi Amerika'yı endişeye sürüklemişti. Ancak buna rağmen Japonya ve İngiltere gibi ülkeler İsrail'le ittifaklarını tekrar gözden geçirdiler. Bu kriz bazı ittifakları da tuzla buz etmişti. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ambargo yavaş yavaş kalksa da Amerika enerji konusunda dışa bağımlı olmamasını çok iyi öğrenmişti. Tarihe bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi olarak geçen bu olay bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki büyük buhrandan sonra dünya için yaşanan en büyük ikinci ekonomik kriz olmuştur.
Faysal'ın bu petrol hamlesi onun Müslüman dünyasındaki prestijini inanılmaz derecede arttırdı. Aynı yıl Time dergisi Faysal'ı yılın adamı seçti. Kral Faysal yirmi beş Mart bin dokuz yüz yetmiş beşte kraliyet üyelerini ve diplomatları sarayında verdiği yemekli bir organizasyona davet etti. Lakin Faysal bu toplantıda yeğeni tarafından suikaste uğrayarak öldürüldü. Evet, yanlış duymadınız. Yeğeni tarafından. Katil olan yeğeni kısa bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri'nden dönmüştü. Bu yüzden Arap dünyası Faysal'ın petrol ambargosu nedeniyle bir Amerikan komplosuyla öldürüldüğüne inanmıştı. Kendi sarayında kendi akrabası tarafından öldürülen Faysal suikastı diğer Arap liderlerine de verilmiş bir mesaj olarak kabul edildi. Öyle ki Suud Hanedanlığı'nın gözü öyle bir korkmuştu ki Faysal'dan sonra hiçbir kral Amerika'ya posta koyacak cesareti kendinde bulamamıştı. Faysal Filistin davasına verdiği desteği canıyla ödemişti.